Neyse. <clears throat> Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Obuzhan. Bugün sizlerle ne mi konuşacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar... Ay soluğumu alayım. <clears throat> Bugün sizlerle arkadaşlar son günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin president yani başkanı Sayın Trump e, Türkiye hakkında güzel şeyler, e, güzel ifadelerle bulundu. Tabii ki de haberleri izleyen, iz, yani izleyenler tabii daha çok bilir. Sabah ben bir baktım abi Show T V, ne Show T V'si? Fox T V'ye bir baktım. Trump bize böyle yapıyor. Yani kalp atıyor işte Türkiye bizim kardeşimizdir, Türkiye bizim işte can dostumuzdur, seviyorum, bir problemim yok diyor. Kendisine buradan Allah razı olsun diyorum. Ayrıyeten e, you are the best man in the world, my president, e, my president e, Mister Trump right now. E, böyle İngilizcemiz de var arkadaşlar. Yani international konuşuyorum ben, bunu da söyleyeyim ha. Kendisine Allah razı olsun diyorum yani şahsen kendi adıma. Sanki şey <laughs> yani cidden e, Trump iyi adam. Tabi yeri geldi. Son, tabi daha doğrusu son günlerde biz tüm dünyayı vergi yapıştırdı ama sağlık olsun. Ama en azından şuna bakarsınız arkadaşlar. Hani tüm dünyayı vergi yapıştırdı ama hani en azından bize e, yani yüzde onluk yapıştırdı diyeyim. Hani atıyorum zaten örnek e, A B D e, Çin'e güzel bir yüzde kırklık mı yüzde otuzluk mu şöyle güzel bir vergi çakmış. Ne diyeyim abi, onların sorunu beni hiç alakadar etmez şahsen. Benim tek alaka ettiğim şey Türkiye kardeşim. Bitti. Türkiye. Tabi diğer küçük ülkelere de güzel bir yüzde yirmilik çakmış ama bize yani Türkiye ve Türkiye'ye ve e, İngiltere ülkesine güzel bir yüzde onluk azardan ufaktan da olsa bize de vergi çakmış. En azından az olsa bize de şey yapmış yani, Allah razı olsun. Tabi kötü ama neyse. Tabi arkadaşlar Trump e, neden böyle son günlerde Türkiye'ye şöyle e, kalp atıyor, işte Türkiye bizim kardeşimizdir, Türkiye'yle bir sorunumuz falan filan yoktur. Böyle ithaflarda bulunuyor arkadaşlar. Çok basit yani, daha doğrusu iki sebebi var. Bir tabii ki de Orta Doğu, yani Orta Doğu dibimizde. Suriye zaten aşağısı, zaten Esadçılar, Esadçılar bir tarafta, ÖSO bir tarafta. Yani P K K'sıydı, Y P G'siydi, de şeydi falandı filan diye karman çorman bir yer. Söyle yani zaten orada da petrol var. Herkes petrolün şeyini düşmüş. Sömürge abi yani kısaca söyleyeyim. Tabi Irak. Irak zaten geçmişte Saddam, Saddam nebesini belledikleri için geçmişte Irak'a da bir güzel bir yok geçirdiler. Ya kısaca işte Orta Doğu'yu sömürmek abi yani böyle parçala yönet. Bu kadar basit yani, Amerika'nın tarihini bilmeyenler için kısaca üç kelimeyle anlatıyorum yani. Bunu da söyleyeyim.
Tabii ikinci sebep de arkadaşlar yani Amerika işte Türkiye ile ittifak ya da işte böyle sevgi gösterili yap, yaptığı için ikinci sebebi. Çok basit. E, A B yani Avrupa Birliği'ne biraz e, nasıl desem cümlelerimi seçmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi malum Avrupa bizi kıskanıyor yani. <laughs> Tabii e, Avrupa'ya inat bize de böyle bir e, kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Adamın adı ne? Ha, Trump. Trump işte bize böyle bir e, e, Avrupa'ya inat. Tabii başta Almanya olmak üzere. Almanya, Fransa'ya inat. E, bize de böyle kucak açıyor işte. Gel kanka nasılsın, iyi misin diyor Türkiye'ye. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir olaylar olaylar. Yani iki sebebi bu yani. Yani sebepleri bu arkadaşlar benim gözümde. Şimdi tabii biz e, tabii, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız tabii e, ben bir şey diyemem arkadaşlar. İnşallah Amerika ile Türkiye araları iyi olur. Umarım inşallah. Şimdi bazılarınız diyecektir. Dur şöyle bir şöyle bir oturayım da. Şimdi bazılarınız diyecektir. Ya kardeşim Amerika işte bizi kıskanıyor. Amerika böyle, Amerika şöyle falan filan diyeceksiniz. Biliyorum. Biliyorum arkadaşlar. Hak veriyorum. Ama şunu da söyleyeyim. E, iki dakika sonra da işte Amerika niye bize vize vermedi? Amerika niye bize e, ne bileyim işte vatandaşlık e, vatandaşlığı vermedi diye sonra da ağlıyorsunuz. En başta o, o Amerika'da yaşayan iltica etmiş. İltica eden benim gözümde P K K'lıdır kardeşim. Hiç umurumda da, hiç umurumda da değil kardeşim. Bunu da söylüyorum. Kimse de kusura bakmasın. Ee, sonra iltica edenler diye işte Amerika bize neden e, vatandaşlık vermiyor? Acaba neden? Acaba neden? İltica etmişsin. Bak söveceğim ya, olmayacak. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Yani o yüzden bunu da söyleyeyim. Yani Amerika ile güzel bir inşallah e, çıkar ilişkisi olur Türkiye ile arasında. Yani arkadaşlar bu kadar da. Şimdi bazılarınız diyecektir ya işte Filistin, e, Filistin işte yağmalanıyor, Filistin'de insanlar ölüyor. Kardeşim bak, bak sana sesleniyorum kardeşim, bak beni iyi dinle. Tamam mı? Hani iki yüz elli gram beyni olan, makarna yiyen e, takkeli kardeşim sana sesleniyorum. Bak sen böyle diyorsun ya sonunda e, sen, sen, sen böyle diyorsun değil mi? Peki Türkiye'nin hali ne? Do- Dolar olmuş kırka doğru gidiyor. Ekonomi olmuş mokoko. Ya nasıl yapacaksın? Ya baba çıkarına bakacaksın kardeşim. Çıkarınızı bakacaksın. Yani çıkarın, çıkar, çıkar ilişkimize bakacağız. Bana ne kardeşim Filistin'den? Bana ne Irak'tan? Ya da bana ne e, ebesinin nikahındaki ülkeden? Benim çıkarım kardeşim, yani şahsi düşüncem. Benim yani benim çıkarım ülkem. Yani herkes kendi ülkesine çıkar sağlıyor yani. Yani şimdi durum bu abi, vaziyet bu.
Anlayan anladı. Ya ben bazıları gibi işte e, Karadeniz esprileri yapıp sonra işte ben ekonomistim, ben siyasetçiyim diyen, anlayan anladı be. Hani Karadenizlere buradan selam. <coughs> Yani öyle insan değilim arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Yani herkes kendi çıkarına bakıyor bu devirde. Yani bu devirde artık e, baba oğul bile birbirine infaz ediyorsa demem o ki artık herkes kendi çıkarına bakacak. Ülke ülke de olsun, insani şeyler de olsun. Durum böyle abi. Ve inşallah, inşallah diyorum bak, inşallah Amerika ile Türkiye şöyle bir güzel bir anlaşırlar. İnşallah bize de şöyle bir vize falan verir Amerika, mister Trump. Ee, inşallah, I hope it. I hope, hope it diyorum işte, anlayın be. E, ayrıyeten şimdi tabii ki de şu e, A B D Başkanı mister Trump neden böyle bir vergi koydu, yani daha doğrusu tüm ülkeye vergi koydu. Yani dış e, dış ihracat, ithalat mı ne işte. Böyle bir vergi koydu arkadaşlar. Çok basit. Zaten Çin, yani karşısındaki rakip olan Çin ve Rusya. Yani o yüzden e, bunları güzel bir, nasıl desem, hani dolar da tabii e, A B D'nin elinde arkadaşlar. Ne yapıyor arkadaşlar? Çin'e güzel bir yüzde otuzluk mu ne çakıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. E, kendi düşüncemi de söylemek istedim böyle, tabii ki de ben e, iç politikaya bir şey <laughs> diyemiyorum ama dış politikada sözümüz tam bu. Oğlum o kadar, oğlum bu arkadaşlar kusura bakmayın, e, güneş çok geliyor. Yani arkadaşlar biz de nur yüzlü insanız bak. <laughs> Bak nasıl güneş geliyor. <laughs> Yani anladınız. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala like atın, abone olun. Düşüncelerinizi yazın, merak etmeyin. Ben öyle sıradan ya da işte kendini çok üstün gören YouTuber'lar gibi değilim. Ben halkın YouTuber'ıyım. Bunu da baştan dediğim gibi herkese saygılar, sevgiler. Bay bay.